Nedenleri nedir konusunda bir yüzleşme ihtiyacı olsa gerektir diye düşünüyorum. Hiç kuşkusuz demin sözü edildiği gibi yayınınızda da yer verdiniz. 2 yıldır hazırlanan bu eylem planı için emekleri yok saymak hadsizlik olur. Tabii ki ama bu emeklerin gerçek hayatta, gündelik hayatımızda nereye oturduğunu ortaya koyabilmek için, bunların gerçekleşebilme olanaklarını değerlendirebilmek için bu 7 yıllık öykünün bir yüzleşmesi gerekiyor. Çünkü örneğin 7 yıl önce açıklanan eylem planının sunuş yazısında bir tane göstergeye yer verilmiş idi. 2014 yılında yayınlanan eylem planında. O da şuydu: Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi istatistiklerine bakıldığında diyordu sunuş yazısında, hala bulunabilir o tabii ki. 2013 sonu itibariyle mahkemenin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önündeki dosyaların %11'i ülkemize ait. Ve ülkemiz Rusya, İtalya, Ukrayna ve Sırbistan'dan sonra 5. sırada. Dolayısıyla bir hedef koyuyordu. Bu oranı azaltalım ve ülkemizin bu 5. sırasından çok daha ötelere götürelim hedefi konuyordu. Ama bildiğiniz gibi geçen ay Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2020 yılı raporunu yayınladı ve 2020 yılında görüldü ki o %11'lik dava dosyasının ülkemize ait olduğu değer %18'e çıkmış. Beşinci olduğumuz dava dosyası yoğunluğu konusunda ülkemiz ne yazık ki Rusya'dan sonra ikinci sıraya yükselmiş. Bırakın öteye gitmeyi. Yani 2014 yılında sunuş bölümünde yer verilen tek gösterge olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin istatistiklerine bakıldığında bile bu 7 yıllık öyküde nereden nereye geldiğimize ilişkin çok somut bir gösterge ortaya çıkmış oluyor. Bu göstergenin ötesinde Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın ya da bu ülkedeki çok değerli insan hakları kurumlarının yanı sıra ülkemizin üyesi olduğu Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi gibi uluslararası organların raporlarına bakıldığında, ama bu raporların da ötesinde izninizle şunu söylemek istiyorum, ne yazık ki söylemek istiyorum, ülkemizin çok büyük çoğunluğunun tanıklığında, dahası pek çok kesimin de doğrudan maruz kaldığı gibi insan hakları ihlallerinin bir kurala dönüştüğü, hakların kullanımının ne yazık ki bir istisnaya dönüştüğü, ama daha da önemlisi insan haklarının sistematik ihlalinden öte insan haklarının ılgasına yönelme eğilimlerinin derinleştiği, hak temelli bir rejim fikrinin terk edilmekte olduğu bir ortamı yaşamaktayız. Şimdi bu bütün ölçütler, bütün günlük hayatta yaşadıklarımız ışığında lütfen bütün izleyicilerimize, o arada ülkemizdeki ilgililere de bir kez daha seslenmek istiyorum. Sahici bir yüzleşmeye ihtiyaç var. Bu rastlantı olmadı bu yaşanan süreç. En son bizim İnsan Hakları Haftası vesilesiyle 10 Aralık 2020 tarihinde, burada tabii izleyicilerimize sayılara boğmak istemem. Zaten yaşanıyor, görülüyor, tanık ediliyor, maruz kalınıyor. İnsan Hakları Derneği ile birlikte yaptığımız bir İnsan Hakları Ara Değerlendirme raporunda insan hakları fotoğrafı son derece ortada. Çok acı verici bir şey. Çok acı verici bir şey. Bunun rastlan olmayan bu yanla ilgili bir yüzleşme, sahici bir yüzleşme ve bu yüzleşmeye dayalı olarak da gerçek anlamda bir zihniyet değişikliği, bir söylem değişikliği, buna dayalı olarak bir kurallar manzumesinin ortaya çıkması, buna dayalı mevzuat değişiklikleri ve uygulamaların bütünlüklü bir yaklaşımla gündeme gelmesi ancak mümkün olabilir. Bunu yapmadığınız...
Sayın Bakkalcı, çok özür dileyerek başka bir konuya geçmeden önce şunu sormak isterim.
Buyurun. Tabii, tabii.
2021 yılına gelmişiz. Dünyanın geldiği, toplumsal sistemlerin geldiği durum ortadayken en temel insan haklarından bahsediyor olmak ne anlama gelir? Ki bunların çoğu zaten anayasada olan maddeler aslında ve yasalarda olan maddeler. Siz daha az önce söylediğiniz 6 yıl önceki raporlarda ortaya konulmuş olan şeyler. Sanki bunların hiçbirisi olmamış gibi, daha sanki 30'lu yıllardaymışız gibi, çok büyük ve önemli bir şey açıklanıyormuş gibi bunların ifade edilmesi. Yıllardır siz bu mücadelenin içerisindesiniz, insan hakları mücadelesinin içerisindesiniz. Bunu dinlemek size zul gelmiyor mu diye sormak isterim.
Sesinizi tam duyamadım. Ne gelmiyor mu dediniz son cümleniz?
Size zul gelmiyor mu bunları duymak?
Her halükarda insan hakları meselesi aslında bu bir itirafnamedir. Bu itirafname şunu söylemektedir. Bu ülkede bu meselelerde büyük bir sorun olduğunu siyasi iktidar temsilcileri aracılığıyla da aslında bir itiraf edilmiş meselesidir. Hiç kuşkusuz bunu ne amaçla yaptıklarını izninizle ben değil, onlara lütfen sorun. Ama bir durum vardır ki böyle bir eylem planını dediğiniz gibi şık bir takım sözcüklerle, hatta dahası hani o kadar da şey yapmayalım, hani çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz kimi cümleleri de içine katan ama her biri değerlidir onların. Onlar büyük acılar üstünden türetilmiş sözcükler, ilkelerdir, ihmal edilmemesi gereken şeylerdir. Ama şunu izninizle söylemek istiyorum. Bu eylem planından önce bu akşam itibariyle eğer gerçekten bir içtenlik var ise, ülkemizde yaşanan ihlallerin büyük çoğunluğunun önlenebileceği bir ortam yaratılabilir. Çünkü işkence mutlak yasaktır. Çünkü ifade ve toplantı gösteri yapma özgürlüğü herkes için geçerlidir. Özüne dokunulmamak kaydıyla kısıtlama gelebilir. Ama bir Van ilimizi düşünün lütfen.
Kasım 2016'dan bu yana 4 yıldır valilik kararıyla aralıksız olarak sürekli bir şekilde toplantı ve gösteri yapma yasağı getirilmiştir. Bu inanılmaz bir şeydir. Bu bizim raporlarımızda rakamlara boğmak istemiyorum. Ülke sattığında da geçerli bir hadisedir. Dolayısıyla bütün haklar bütündür ama bütün haklar kategorisinde de zaten demin andığım gibi bir istisnaya dönüşen neredeyse bir hak kullanımı söz konusu. Bu akşam bunların çoğu giderilebilir bir içtenlik varsa, bir eylem planına böyle uzun uzun açıklamalara ihtiyaç yok. Yarın itibariyle bu ülkede büyük çoğunluğu ortadan kaldırabilir. Tabii ki mevcut yasal düzenlemeler içerisinde olağanüstü olumsuzluklar var. Hele de son dönem daha derinleşti bu olumsuzluklar. Tabii ki bunların da giderilebilmesi gerekir. Ama ben izninizle ilk bölümdeki sözcüklerimi atıp yapmak istiyorum. Bunun için içtenlikli bir yüzleşme, içtenlikli bir yüzleşmeye dayalı bir zihniyet değişikliğine ihtiyaç var. Ve belki bu bölüm itibariyle sorularınız varsa lütfen devam edelim ama şunu söylemeden eksiklik olur kanısındayım. Çok umutluyuz biz insan hakları ortamında gösterenler olarak bu ülkede. Ama umudumuzun ana kaynağı bu ülkede bugüne kadar kimileri canlarını bile verdiler ne yazık ki. Büyük acılar yaşadılar ne yazık ki. Ama çok değerli insan hakları ortamında, insan hakları deyince de böyle sadece sınırlı örgütleri falan tahayyül etmeyin. Olağanüstü değerli çabalar vardır ve bu çabaların sonucunda bu insan eliyle gerçekleşen bütün bu ihlallerin, kötülüklerin aşılması mümkündür. Çünkü insan eliyle eğer bahsediyorsanız bir şeyden bunların hepsi önlenebilir ve her halükarda biz bundan çıkacağız. Bu ülkedeki değerli birikim ve çabalarla umudumuzun kaynağı esas olarak budur.
Sayın Bakkalcı, bu metnin açıklamasını Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Benim aklıma hemen şöyle bir soru geldi. Maddelerin birini kendi ağzından şu şekilde ifade etti. Hiç kimse başkalarının kişilik haklarına saygı göstererek yaptığı eleştiriler nedeniyle, düşüncelerini açıklaması nedeniyle özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. O zaman burada en başta cezaevlerinin yarısından çoğunun boşalması gerekmiyor mu? Bir. Basın davalarının, insan hakları savunucularının davalarının düşmesi gerekmiyor mu? İki. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyada en fazla hakaret davası açmış olan yöneticilerden birisidir. Bunların hepsinin düşmüş olması gerekmiyor mu?
Çok özür diliyorum. Ne kadar güzel sorular ve bu bütün toplum tarafından, büyük çoğunluğu tarafından eğer çok özel bir ön yargıya dönüşen bir durum yoksa biliniyor. Yaşanıyor çünkü bunlar. Her halükarda sorunuzun toplam yanıtı evettir. Bakın bu ülkede 2005 yılında 55 bin insan cezaevinde idi. 2005 yılında.
31 Ocak 2021 tarihi itibariyle 2020'deki bir takım düzenlemelerde bizim aslında içimize sinmeyen salınmalar olmasına karşın 271 bine çıktı. 55 binden 271 bine. Türkiye yakın tarihinde bir 15 yıl içerisinde cezaevi nüfusunun 5 misli artması örneği yazık ki yaşanmadı. Bu dönemde yaşandı. Bu Türkiye'nin bir fotoğrafı. Dolayısıyla hakikaten bir de düşünün, cezaevlerine, sözünüzle bağlantılıdır bu. Türkiye, bunlar resmi veriler, bizim kayıtlarımız değil. Türkiye İstatistik Kurumu'nun böyle de verileri olabiliyor. 2019 yılında Türkiye cezaevlerine 281 bin kişi girmiş, 291 bin kişi çıkmış. Yani sadece içeride olan o 5 misli artıştan bahsetmiyoruz. Her yıl lütfen hayal edin, 83 milyonluk ülkede Suriyeliler arkadaşlarımızla birlikte 90 milyonluk ülkede 290 bin insan da giriyor, çıkıyor. Yani bu tahayyül edilemeyecek bir hadise ve dolayısıyla sözünü ettiklerinizin yanı sıra da bakın sadece Covid döneminde, salgını döneminde önlemler paketinde Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komiseri açık çağrılar yaptı. CPT, İşkence Önleme Komitesi açık çağrılar yaptı. Ya dedi, bu salgın konusunu önlemek için cezaevlerinde özellikle temelsiz gerekçelerle içinde tutulan başta siyasi tutuklular, hükümler olmak üzere işte demin andığınız basından insanlar, ifade özgürlüğünü kullanan öğrenciler, işte öğretim üyeleri, meslek sahibi, başka meslek sahibi, meslek sahibi olmayanlar, bu ülkenin yurttaşları kısacası. Siyasi sahiplerle içeride tutulanların Covid nedeniyle salınmasını önerdiler. Oysa bu önerilere rağmen Nisan 2020 yılında bunlar içeride kaldı, başka insanlar dışarı çıktı. Bu bile vaziyetin bir fotoğrafını gösteriyor. Her sözcüğün karşılığı var. Masumiyet karinesi, yani sözcüklerin üstünde giderek izninizle ben o ana biraz önce paylaşmak istediğim özünü gölgelemek istemem ama hemen izleyicilerimiz akıllara gelebilir. Masumiyet karinesi mesela tekrar anılmış değil mi? Ya lütfen her gün televizyonlardan, basın organlarından, toplantılardan bu ülkede o masumiyet karinesinin aslında bütünüyle ortadan O ihlal demin andığım gibi bir kurala dönüştüğünün tanıklarıyız, tanıklarıyız. Raporlarımızda yazıyoruz zaten. Her bir sözcüğün altını nefret söylemi. Nefret söylemi bu ülkenin siyasi otoriteleri tarafından çeşitli vesilelerle LGBTİ artı bireyler için şöyle, kadın için böyle, gençler için şöyle, hani o kadar yaşanan şeyler ki ben izninizle böyle rakamlara boğarak bu kısa süre içerisinde izleyicilerimize yormak istemedim ama herkes biliyor, herkes biliyor, herkes duyuyor, herkesin tanıklığında oluyor. Dahası çok büyük kesimin de maruz zaten kaldığı, söylemese bile maruz kaldığı bir süreci yaşıyoruz. İçtenlik çağrısı yapıyoruz. Siyasi iktidarlara içtenlik çağrısı yapıyoruz. Gerçek anlamda bir yüzleşmeyle. Yoksa dün hiçbir şey yaşanmamışçasına bugün benzer cümleleri kullanarak yarını kurmanın bir ne yazık ki olanağı yoktur. Bir yıl sonra benzer bir programda benzer bir cümlelerle tekrar böyle buluşmaların, konuşmaların ne yazık ki büyük bir zaman kaybı ama bu zaman kaybının içinde insanların acıları var. İnsan hakları ateşin düştüğü yer meselesidir. Biz de ateşin düştüğü yerdeyiz. Bu acıların bir an önce son bulması için son derece mümkündür. Bir gecede çoğu önlenebilir, çok sürede hepsi önlenebilir.
Yeter ki siyasi irade olsun, yeter ki gerçekten yüzleşilsin diyorsunuz Sayın Bakkalcı.
Kesinlikle. Onun için de toplumsal olarak da bütünüyle bu sürece de demokratik bir şekilde tabii ki müdahil olmak durumundayız.
Evet, daha yeni açıklandı. Konuşulacak çok şey var. İlerleyen günlerde de mutlaka değerlendireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz size yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar dileriz.
Her halükarda bütün bu kötülükleri aşacağız, bu ihlalleri sonlandıracağız. Hiç kuşkumuz yoktur.
İyi çalışmalar dileriz.
İyi günler diliyorum.